Finike'de denize hakim en güzel yerinde konut alanlarıyla turizm alanı arasında yüz yirmi dönüm bir yer vardır. Finike'nin tek konut ve turizm alanları arasında kalan ormanlık alanı ve doğal sit alanıdır. Yüzde yirmi beş meyili vardır. Denizi ve yat limanını gören tek elde kalan alandır. Buraya Finike Belediyesi rekreasyon alanı, yeşil alan ve eğitim alanı olarak planlamıştır. Ama gelin görün ki, gelin görün ki aradan bir süre sonra okçuluk ve güreş ve benzeri sporları yapmak adına bu yer birdenbire İl Spor Müdürlüğü'ne tahsis edilmiştir. Ve de doğal sit alanı üçüncü derece doğal sit alanına çevrilmiştir. Tabii güreş ve okçuluk deyince bu en güzel manzaralı yüz yirmi dönümün neden bu şekilde İl Spor Müdürlüğü'ne tahsis edildiği bütün Finikelilerce bilinmektedir. Ben bu konuda soru önergesi vermiştim geçen yıl. Ayrıca mecliste konuşma yaptım. Bu plana Büyükşehir Belediyesi ve Finike Belediyesi itiraz etti. Bu tür böyle bir direniş gördükten sonra da bu planın ortadan kalktığını görüyoruz. Gündemden kaldırıldı ama geçtiğimiz aylarda yeniden Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın planlaması olarak tekrar askıya çıktı. Finike Belediyesi geçtiğimiz ay askı süresi içinde itirazını yapmıştır. Ama benim soru önergeme de bakanlık şöyle bir cevap verdi. Söz konusu imar planına ilişkin devam eden ya da onaylanan herhangi bir imar planı çalışmamız bulunmamaktadır. Evet, gerçekten imar planı çalışmasından geri adım atılmış ama bakanlık bunu bakanlığa çekmek suretiyle yeniden bir imar planı yaparak burada belediye hizmet alanı, park ve rekreasyon alanı yerine üç kat iki emsalli konaklama tesisi, yine güreş ve okçuluk spor alanları faaliyeti konmuş ve askıya çıkmıştır. Buna belediye itiraz ettiği gibi ben de buradan bir kere daha itirazımı belirtiyorum ve bu vakfa, kim olduğu belli olan bu vakfa Finike'den elini çek diyorum. Saygılar sunuyorum.